Yeni yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün humanoid robotlarla ilgili olarak daha önce Melih Çelik'le birlikte yapmış olduğumuz detaylı yayın sonrasında nasıl yatırım yapabileceğimize birlikte bir bakacağız. Şunu söyleyebilirim. Tabii humanoid ekosistemi gün geçtikçe hem haberler tarafında hem de ihtiyaç tarafında böyle çokça dile getirilmeye başlandı. Dolayısıyla biz yatırımcılar için de önemli olan konunun çok fazla konuşulmasından ziyade yatırım yapılabilirliğinin olup olmaması. Şu aşamada humanoid robotlarla ilgili yatırım yapabilecek iki tane temel şirket var. Bunlardan bir tanesi tabii ki Tesla. Özellikle Elon Musk'ın Optimus'la birlikte sağlamış olduğu veya göstermiş olduğu vizyon gerçekten çok çok büyük. Bununla birlikte daha önceki programda bahsetmiştim. Xpeng'in kendi A I iki bin yirmi beş programında lansmanını yapmış olduğu humanoid robotlarla ilgili ki izlemeyenler YouTube'dan mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. Dolayısıyla şimdilik direkt olarak yatırım yapabileceğimiz bu şirketler yer alıyor. Ama saf oyuncu var mı? Saf oyuncu, yani humanoid robotlar üzerinde çalışan saf oyuncu yok. İşte e, yeni yeni halka arz aşamasının tamamlanmak üzere e, olması beklenen bir şirket var. O da Unitree. E, Hong Kong'da halka arz olmak e, planlıyor. Ama tabii Hong Kong deyince korkmamıza gerek yok. Ya biz oraya yatırım yapabilir miyiz? Birkaç tane seçenek var. Biraz aslında bu programı yapmamdaki temel neden bu. E, şimdi Hong Kong borsasında işlem yapabiliyoruz. E, şöyle Türkiye'deki yatırımcılar için şunu söyleyebilirim. Ben örnek veriyorum Interactive Broker kullanıyorum. Burada Türk lirası hesabını gönderip Hong Kong doları satın alması ve işleme katılım. Bir parantez açayım. Oradaki e, aracı kurumlar, yani çalışmış olduğunuz aracı kurumlar bu olası halka arza izin verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. Belki işlem görmeye başladıktan sonra satın alma ihtimaliniz olabilir. O yüzden hani e, doğrudan bu o, aracı kurumlarla halka arza katılabilirsiniz demem yanlış olur. Onun bir kere üzerine e, altını çizerek söylemiş olayım. E, şimdi İ B K R örneğinde e, ifade ettiğim gibi buradan T L gönderimizle birlikte Hong Kong doları alım, e, halka arza izin verirse halka arza katılım ya da sonrasında da halka arz sonrasında da işlem görmeye başladıktan sonra da e, hisse alımı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten ayrıntılar çıktıkça ileteceğim. İşte halka arz kodları ki Hong Kong'da böyle bir kodlamalar biraz farklı olabiliyor. Halka arz kodlamaları, tarihleri ve benzeri gibi zaman yaklaştıkça ifade edeceğim. Ne zaman halka arz olması bekleniyor? Söylenti iki bin yirmi dört yirmi beşin artık son dönemindeyiz, son ayındayız. Yani bu ay bitimine yetişmeyebilir ama iki bin yirmi altının böyle birinci, ikinci ayı gibi en geç e, halka arzın tamamlanması bekleniyor. Çok da hızlı bir şekilde de gerçekleşebilir. Bunu takip edeceğiz. Bununla ilgili olarak haber vereceğim. Tabii bizi ilgilendiren kısım dediğim gibi yatırımcı kısmı. Yani bu işten para kazanabilir miyiz, kazanamaz mıyız? Buna bakmak esasında. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. E, he, şu, devam edeyim. E, halka arz veya sonrasında Hong Kong borsasında işlem almayla ilgili olarak.
Arayıp tek tek teyit etmedim ama kendi bölümlerinden incelediğim kadarıyla mesela İş Bankası'ndan, Q N B Finans Bank'tan, e, yine saksı altyapısı kullanan işte Garanti, Yapı Kredi gibi, Akbank gibi şirketlerden e, halk, e, Hong Kong borsasında hisse alımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama bu teoride, pratikte nasıldır? Bunu mutlaka çalışmış olduğunuz e, aracı kuruma ya da bankayla görüşerek bir teyit etmenizde fayda var. E, ama e, işte İ B K R gibi farklı alternatiflerle bunu zaten yapabildiğinizi ifade etmem gerekiyor. Şimdi Unitree'ye gelecek olursak, şimdi bir kere ben biliyorsunuz her zaman resmin büyüğüne bakmayı sevdiğimi ifade etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla Çin burada yakın zamanda önemli bir açıklama yaptı Çin yönetimi ve dedi ki elektrikli araçlardaki yapmış olduğunuz hatayı humanoid tarafta yapmayın. Herkes aynı şeyi yapmasın, farklılaşın. E, katma değer yaratabilecek e, ürünlerle ilgili olarak genişleme, ürün yelpazenizi olabildiğince geniş tutun şeklinde diye e, yorum gerçekleştirdi. E, ve e, bu da aslında humanoid robotlarla ilgili olarak atılacak olan adım da bence önemli konulardan bir tanesi olacaktır. E, Unitree özelinde de ki saf oyuncu, işte e, köpek robotlardan başlayan ve bir saf oyuncu modeliyle artık humanoid robotlar tarafında da ciddi anlamda yer e, ediniyor. İki modeli var ki ben e, bu aktarımı yaparken sizlere bir taraftan da video ile ilgili olarak Unitree'nin videolarını kendi e, kanallarında yayınlamış olduğu e, videoları arka arkaya ekleyerek görüntüyü sağlamış olacağım. O yüzden kendim şimdilik böyle e, aşağıya alıyorum ve sizi o videolarla baş başa bırakıyorum deyip geçişi tamamlayalım ve ben de bu esnada videolar oynamaya başladıkça anlatımlarıma devam etmiş olayım. Şimdi Unitree'nin e, ki eski bir hikayesi de var tabii. Yani eski hikayesi dediğim yani C E O'sunun e, yüksek lisans döneminde başlattığı ya bu buna ihtiyaç olabilir şeklinde hareketiyle birlikte o zamanki köpek robotlar e, ve akabinde de humanoid robotlara gelen bir hikayesi var, serüveni var. Şimdi Unitree'nin e, hedefleri şunu, şunu söylüyor. Diyor ki ben e, bu sektörün Apple'ı ya da işte Çin tarafında da D J I olmak istiyorum diye böyle iddialı bir e, açıklaması ve agresif büyüme tarafında da böyle iddialı açıklamaları var. Ee, özellikle de halka arz sürecinden elde edecekleri gelirle birlikte ya, muhtemelen çok daha güçlü adımlar atacaklardır ama dediğim gibi bizi heyecanlandıran taraf saf oyuncu olması. Yoksa evet burada Tesla çok çok büyük bir güç, asla bu yadsınamaz. Çin tarafında Xpeng veya diğer şirketler de vardır ama Tesla çok önemli bir güçken saf oyuncu olması burada bir miktar e, ayrıştırıyor. Daha önce e, ki bir yayında ifade etmiştim. Yani Çin borsası, Hong Kong borsası arasında hani bunu tekrar etmeyeyim ama e, bazı yapısal farklılıklar var. İşte bireysel yatırımcılar daha çok Çin borsasındayken kurumsal yatırımcılar ağırlıklı olarak Hong Kong borsasında İngiliz yasalarıyla vesaire falan gibi böyle bir ayrıntılı bahsetmiştim sizlere. Dolayısıyla yine kendi araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Bunu e, özellikle Unitree'ye ayırmak istedim. Şimdi e, Unitree'nin dediğim gibi videolar bir taraftan oynarken hani orada farklı marka ve modellemelerini göreceksiniz. Ben tek tek modeller üzerinde gitmeyeceğim ama bugün gelinen noktada hali hazırda işte uzun süredir köpek robotlarla birlikte elde etmiş olduğu başarı ve satışlarla birlikte artık humanoid taraflarda da ciddi bir şekilde adım atmış görünmekte. E, tabii ki şunu söyleyeyim, e, Wang Xingxing e, kurucusu, az önce bahsetmiş olduğum, hani e, böyle biraz da komik bir soyadı var bize göre okuduğunda. Wang diyelim biz ona. iki bin, az önce kısmen bahsettiğim gibi iki bin on üç yılında işte yüksek lisans yaparken bu fikirle ortaya çıkıyor ve e, adım atmaya başlıyor e, ve ilk e, köpek robotlar tarafıyla ilgili olarak da adım atıyor ve burada gelişimini sağlıyor. Şimdi gelinen noktada e, Unitree'nin de şöyle bir avantajı var. Çin tarafında çok büyük destekçileri var. Yani bugün Tencent, Alibaba, Meituan ve China Mobile gibi şirketlerde önemli yatırımlar almış durumda. Tabii ki e, yine halka arz tarafında az önce ifade ettiğim gibi halka arz tarafında elde edeceği gelirlerle birlikte e, yatırım e, yelpazesini, e, ürün yelpazesini çok daha fazla geliştirecektir. Tabii ürün yelpazesini geliştirirken de kalitesini de arttıracaktır diye söylemek gerekiyor. Tabii e, en önemli C E O'nun önemli felsefelerinden bir tanesi de bu işin belki de liderleri, yani özellikle köpek ve savunma sanayindeki, yani köpek robotlar ve savunma sanayinde kullanılan robotlar Boston Dynamics ki e, biliyorsunuz onu e, Boston Dynamics halka arz olmayan bir şirket ve en son Hyundai satın alımını gerçekleştirmişti. Ve e, Boston Dynamics daha çok böyle Ar Ge, araştırma vesaire devam ederken yani Unitree kendisini ben ticarileşme tarafta adım atacağım e, şeklinde e, lansmanını e, yapmış durumda. E, şimdi Unitree'nin az önce bahsettiğim yine videolarda geçen bazı modelleri var. İşte H bir şeklinde, G bir şeklinde diye. İşte endüstriyel tarafta kullanmak üzere H bir modelinin çok fazla gelişimli. İşte ve merdivenleri böyle çıktığını, artık böyle bunları önceden bahsettiğim zaman komik olabiliyordu ama şimdi öyle değil. Tabii e, biraz da e, işte nasıl söyleyeyim, bu özellikleri için söyleyeyim, bir, bir nokta yani yüz seksen santim, işte kırk yedi kilo, e, ters takla atabilen bu videolarda göreceğiniz şey o robot, bu robot arkadaşlar. E, ama daha çok endüstriyel tarafta kullanılan, e, kullanılması planlanan model de bu. E, tamamıyla LiDAR sistemiyle e, entegre edilmiş durumda kafasındaki e, görüş açısını sağlayan bölümler. E, ve e, üç D LiDAR'la birlikte de e, birçok işin programlaması ve yapılması ile ilgili olarak adım atması bekleniyor. Humanoid robotların endüstriyel tarafta da fiyatlamasında da doksan bin dolarla yüz elli bin dolar gibi bir rakam. Tabii bunu söylediğimiz zaman yüksek gelebiliyor ama yani şöyle düşünün, bu rakam birçok insanın maalesef diyelim birçok insanın yapmış olduğu görevleri yerine getirebilecek ve uzun süreli çalışabilecek bir sistem. Hani böyle daha çok araştırma grupları ya da fabrikalarda çalışabilecek bir sistem olarak düşünmekte fayda var. Bir diğeri de G bir versiyonu Unitree'nin. Bu da e, böyle katladığınız zaman e, bavula sığabilen bir e, robot boyutunda. E, ölçülendirme, yani fiyatlandırması on altı bin dolar, işte bir yüz yirmi yedi santim e, boyunda. E, böyle ceviz kırması, e, tavada yemek çeviriyor olmasıyla da zaten görüntülerden de belki e, görebilirsiniz. Bunun da e, eklemleriyle ilgili işte bir özellikten bahsediliyor. Yaklaşık yirmi üç ile kırk üç arasındaki eklemlerden oluştuğunu ve hareket kabiliyetinin gerçekten iyi olduğunu ifade ediyor ve e, iki saatlik bir çalışma e, pil ömrüne sahip ki bu pil ömrü de bittikten sonra da çok hızlı bir şekilde değişim sağlayarak kaldığı yerde, göreve kaldığı yerden devam edebilmesiyle ilgili e, ifade ediliyor. Bu robotun e, Unitree G birin e, Optimus tarafta e, en fazla e, rakibi olabilecek e, tarafta olduğu ifade ediliyor ki hani Optimus henüz piyasada değilken G bir hizmet veriyor arkadaşlar. E, dolayısıyla Unitree'nin e, artı olarak da böyle bir şey var. Tabii ki ben şunu söylemiyorum. Hani e, Tesla'yı da Optimus'u e, alt edecek şeklinde söylemiyorum. Bizim için önemli olan ve ağırlıklı olarak bu gelişmekte olabileceğini tahmin etmiş piyasalarda en iyi birkaç oyuncuya, birinci, ikinci, üçüncü oyuncuya yatırım yapmak biz yatırımcılar için önemli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Unitree'nin hikayesinde, başlangıç hikayesinde ne vardı? E, robot köpekler vardı ve robot köpeklerle ilgili olarak işte Go iki veya B iki kodlamanındaki robot köpeklerde e, hizmete uzun süredir devam ediyor. İşte bunlar e, bin altı yüz dolar civarında başlıyor ve e, özellikle B iki modelinde yüz kilonun üzerinde yük yükleyebiliyorsunuz. Bunun tabii askeri amaçlı kullanımı, bireysel amaçlı kullanımı, e, yani düşünebilirsiniz modern e, taşıyıcı arabaların gitmediği yerlerde modern taşıyıcı aletler olarak da düşünebilirsiniz. Dolayısıyla E, yapay zekanın da entegrasyonunun olmuş olduğu bu ürünlerde Unitree'nin fark yarattığını diğer rakiplerine nazaran ki saf oyuncu olarak bir rakibi yok. Onun tekrar altını çizmiş olayım. E, ön plana çıkabileceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki e, yani buradaki halka arz Hong Kong'da olma olasılığı tabii kafanızı karıştırıyor olabilir ama e, böyle küçük rakamlarla riskler denenebilir. E, söylemiş olduğum yöntemlerle. Ee, yine yayının başında ifade etmiş olduğum aracı kurumlar ya da bankalarla görüşüp işlemlerinizi öncesinde teyit ettirebilirsiniz. Nasıl yapıldığını, hesap açılması, Hong Kong doları cinsinden hesap açılması gerekiyor mu yoksa dolarla yapılabiliyor mu şeklinde diye teyit etmenizde fayda var. Ama e, yani İ B K R, az önce ifade ettiğim gibi İş Bankası, Q N B'de zaten yazılı yer alıyor. Saxo Bank altyapısını destekleyen Garanti Yapı Kredi, Akbank, bunlarda da işlem yapılabildiği ifade ediliyor. Mutlaka teyit etmenizde fayda var. Şimdi biraz da şeye baktığımız zaman, e, halka arzı ilgili olarak detaylara baktığımız zaman az önce ifade ettim, çok büyük e, şirketler tarafından, işte Tencent, Alibaba gibi şirketler, China Telecom gibi şirketlerden e, zaten hali hazırda destekleniyor ve Yaklaşık olarak yedi milyar dolar değerleme ile halka arz olması bekleniyor. E, o yüzden e, buradaki fiyatlandırmanın e, süre yaklaştıkça, halka arz süresi yaklaştıkça rakamlar biraz daha net ortaya çıkmaya başlayacak. Dolayısıyla orada fiyatlamayı biraz daha veya halka arz fiyatlamasını biraz daha değerlendirme şansımız olacak. A B D'de halka arz tabii talep geldikçe fiyatı halka arz öncesinde yükseltiliyor veya değerlemesi yükseltildiği için e, Hong Kong'da nasıl olacak ona da bir bakacağız ama muhtemelen yüksek talep gelebileceğini tahmin etmekteyim. E, tabii E, şunu da ifade edeyim. E, şirket uzun süredir e, robot, köpek robotlarla başlayan ve e, humanoid robotlarda satışını yaptığını ifade etmiştim. iki bin yirmi dört gelirinin yüz kırk milyon doları aştığı ifade ediliyor. Yine altını çizerek söyleyeyim. Halka arz süreci netleştikten sonra da bu biraz daha rakamlar e, biraz daha netleşecektir. Onu da ifade e, etmiş olalım. Ee, onun haricinde böyle size aktarabileceğim başka bir detay var mı? Ee, ona da bir bakayım. Ee, evet, yani genel olarak Unitree'yi değerlendirdiğimiz zaman e, ön plana çıkan konular e, çok fazla. E, evet, e, heh, şey var, e, halka arzı ilgili olarak onu da ifade etmiş olayım. Karlılık konusunda şirket iki bin yirmi yılında karlılığa ulaşılıyor, ulaşıyor ve iki bin yirmiden sonraki geçen süre içerisinde de karlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Ee, bu yüzden bence çok çok e, önemli konulardan bir tanesi. Yani bizim hep böyle büyüme e, şirketlerinde karlılık biliyorsunuz hak getire. Yani gelir bile hak getireyken bu şirketin karlı e, olması e, önemli. Tabii ki hani değerleme yedi milyar dolar daha hani gelir iki bin yirmi dört geliri yüz kırk milyon dolar arada büyük fark var ama işte yatırım böyle, geleceğe yatırım böyle bir şey. E, gelir dağılımına baktığımız zaman hali hazırda mevcut da, yani burada aslında uzayı da görmüş olabiliyoruz, gidebileceği yeri görmüş oluyoruz. yüzde altmış beşi dört bacaklı robotlardan, yani köpek robotlardan geldiğini ifade edebiliriz. Toplam gelirin içerisindeki pay olarak da. yüzde otuzu G bir ve H birdeki humanoid robotlardan, yüzde beşi de bileşen ve parçaların tedariklerinden e, gelmekte. Şimdi humanoid robotlar pazarını düşündüğümüz zaman bu oranların nerelere çıkabileceğini, bu kazançların nereye çıkabileceğini e, hayalimizle sınırlı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Çin gibi e, büyük e, coğrafyada veya işte teknolojinin de hızla geliştiği coğrafyada veya teknolojinin hali hazırda çok büyük olduğu coğrafyada e, bence iyi bir pazar olduğunu söylemekte e, herhangi bir şey olmaz. Yani söylemek gerekir diye düşünmekteyim. Bakıyorum başka notlarım içerisinde. Evet, bunlar. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, e, hatta şöyle ekrandan artık kendimi de e, büyüterek e, alayım. Şöyle toparlayacak olursak e, saf oyuncu olarak Unitree'nin ön plana çıkması oldukça önemli. Bu halka arzın Hong Kong'da yapacak olması soru işareti birçok yatırımcılar için ama Yani illa çok büyük rakamları oraya taşımaya gerek yok. Küçük rakamlarla deneyebiliriz. Yurt içerisindeki bankalar aracılığıyla yatırım yapılabildiğini e, teorik olarak ifade ettim. Pratikte mutlaka teyit etmenizi tavsiye ederim. İ B K R kullanıcıları zaten yapabiliyorlar. Halka arz katılımı İ B K R kullanıcıları yapabilecek mi yapamayacak mı? O süreç yaklaşınca göreceğiz. Ya da diğer e, yurt dışında aracı kurum kullanabilen şirketler için de aynı şeyi söylemekte e, fayda var. Ancak yani e, dediğim gibi toparlama rakamlarına baktığımız zaman değerleme yüksek gibi görünse de özellikle büyük şirketlerin yatırımları, gelirin iki bin yirmiden beri karlı olarak devam etmesi ki bu sürdürülebilirlik anlamında bence e, önemli. Özellikle daha yeni yeni e, başlayan sektörde. E, gelirlerin yüzde altmış beşi eski e, robotlarda ki oradaki pazar payı da bence hala yüksektir ve devam ediyordur. Ee, ama humanoid robotlar geleceğini düşündüğüm zaman, yani biliyorsunuz Elon Musk trilyon dolarlardan bahsediyor. Nvidia da aynı şekilde C E O'su Jensen Huang da. Dolayısıyla gidebileceği rakamları düşündüğümüz zaman hani yedi milyar dolar değerleme yani e, şimdinin pahalısı olabilir ama geleceğin ucuzu olabileceğini tahmin etmekteyim. O yüzden bence bununla ilgili olarak biraz kafa yorup şu aracı kurumlardan işlem yapılabilir mi, yapılamaz mı, buna bir bakmanızda fayda var. Ee, hazır e, halka arz tarihi netleşmemişken saf oyuncu olarak ön plana çıkması şahsen beni en çok heyecanlandıran konulardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim diyerek yayınımı sonlandırmış olayım. Bununla ilgili olarak sormak istedikleriniz bir herhangi bir husus olursa lütfen hem X'ten hem de YouTube'daki bu videonun altında açıklamalar kısmında ya da soru bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Zaman yaklaştıkça, halka arz süresi belli oldukça da ben elimden geldiğince detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Yeni bir yayında, yeni bir programda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.